İşte gidiyorum çeşmi siyahım, İşte gidiyorum çeşmi siyahım. Aramıza dağlar dağlar sıralansa da, sıralansa da. Sermayem derdimdir ey dost, servetim ahım. Karardıkça bahtım bahtım karalansa da. Sermayem derdimdir ey dost, servetim ahım. Karardıkça bahtım bahtım karalansa da. Haydi dolaşalım yüce dağlarda, haydi dolaşalım yüce dağlarda. Yar beni bıraktı ah ile zarda, ah ile zarda. Uçmak istiyorum bir an bağlarda, ayağıma cennet cennet kiralansa da. Uçmak istiyorum ey dost bir an bağlarda, ayağıma cennet cennet kiralansa da.